Ballarım Konya o kadar da tatsız bir yer değilmiş ya. Gün batım falan burada da çok güzel. Evet Bulkjuvazi. Konya'da Fit Life'dayız. Bu da çılgın tostçudan beni takip eden Ali. Takipçimle Konya'da antrenman yapıyoruz. İşin en sıkıntılı kısmı yatma. Şimdi.
Yani idman çok iyi geçti. <laughs> Video çekmeyi unutmuşuz dayı. <laughs> Bu antrenmanda video çekme işi benim gerçekten ruhumu daraltıyor. Başkası çekiyor olsa bile arka planda video çekiyor olduğum için antrenmana istediğim odağı sağlayamıyorum. O böyle dibine kadar tükenişe gidersiniz ya. Onu beceremiyorum. Bulkjuvazi videolarının aksamasının temel sebebi aslında buydu. Takipçim çok cana yakındı ve gerçekten canavar gibiydi. Hiçbir hareketi ıskalamadan yaptı. Her tekrarı çok güzel çıkardı. Ve gittiğimiz spor salonu Fit Life Konya Selçuklu'da. Küçük ve çok disiplinli bir salon. Arkada da görüyorsunuz zaten dumbbell'ların hepsi sıralı dizilmiş. Gerçekten Süleyman Hoca buranın hakkını veriyor. Konya'ya gelirseniz bu salona gidin.
Reklam değil, öneri.
Şu an İstanbul'da olmadığım için Emre'den öğünlerinin fotoğrafını, videosunu isteyeceğim. Size ne yediğini göstereceğim.
Dayı nasıl hissediyorsun?
Güzel.
Göster bakayım elindekileri.
Ton balığımızı aldık.
Cumartesi de Ankara'dayım. Orada bir öğrencimin evinde kalacağım. Size bir gün nasıl geçirdiğimizi göstereceğim. Bir de cosplay etkinliğine gideceğiz. Yani güzel videolar ufukta, kendinize iyi bakın.